Bu merhemi yaptırın. Eziklerine ve yaralarına günde üç defa sürersiniz. Eğer çok ağrıları olursa aşağıdaki şurubu da içirirsiniz.
Allah razı olsun hekim bey. Şöyle
Mustafa.
İyi yine şansları varmış, daha kötü de olabilirlerdi. İyice dinlensinler. Haftaya geldiğimde yine muayene ederim küçükleri.
Mustafa aslanları eve götür de dinlensinler.
Ben de gideyim şimdi Sabirlere bir şifa çorbası kaynatayım.
Azime, Cemo. Mustafa'ya yardım edin. Çocukların yürüyecek hali yok.
Emredersin beyim.
Emrin olur.
Muhittin Bey.
Duydun mu? Çorba kaynatacakmış.
Senin de bir gözün doysun be.
Aslında ben de sizinle konuşmak için gelecektim Muhittin Bey.
Buyurun, dinliyorum.
Biliyorsunuz. Babam vefat ettiğinde burada değildim. Siz babamın doktorusunuz.
Öyle. Ne yazık ki öldüğünde de raporunu ben yazdım.
İntihar olduğuna siz mi karar verdiniz?
Evet. Gittiğimde kendi silahı elinde öylece yerde yatıyordu.
Babam intihar edecek biri değildi. Buna inanmakta güçlük çekiyorum.
Bilmediğiniz şeyler var Aziz Bey.
Ne gibi?
Edip Bey çok hastaydı. Ciğerleri neredeyse iflas etmişti. E, haftalarla sayılacak bir ömrü vardı. Galip Bey de dahil olmak üzere kimseye söylememi istemedi. E, ben de bugüne kadar kimseye söylemedim. E, bana soracak olursanız benim şahsi fikrim, acılarından kurtulmak için kendi canına kıydı Edip Bey.
Haberim yoktu böyle bir şeyden. Kimse bana bir şey demedi.
Babanız ve benden başka kimse bilmiyordu. Tekrar başınız sağ olsun Aziz Bey. Müsaadenizle.
Bu herif kendini ne sanıyor? Ne demek Galip Payidar'ın konağına dalmak? Bu ne cüret?
Konağa dalmayı bırakın, hepimizi perişan etti. Nigar Hanım hastalandı, sersefil yatıyor içeride. Az kalsın Adem'i vuracaktı. Aziz mani oldu.
Baba evlatlarının canı söz konusuymuş. Sizin bu kadar insafsız olmanız...
Ben kimseye çocukları dövün falan demedim. Hırpalayın, gözünü korkutun dedim. Hepsi bu. Ama görüyorum ki az bile söylemişim.
Galip Payidar'ın oğlunu vurmak, kurşun sıkmak. Yürek ister yürek.
Baba ne olursa olsun küçük çocukların ne günahı var?
Maksude, bu sadece bir ikazdı. Bir daha senin yanında yörende görürsem o Mustafa dua eder Allah'a. Öleydim der ama ölemez.
Baba, bir daha Mustafa ile çocuklarına dokunmayın.
O zaman söz dinle.
Sizin seçeceğiniz bir namzetle evleneceğim. Siz de bir daha Mustafa ile çocuklarına ilişmeyeceksiniz.
Mustafa elinde silahla Galip Bey'in konağa basmış.
Mustafa kendi kendini bitirmiş desene.
Ee, Galip Bey de kızını ona verecek değildi ya. Şimdi Maksude Hanım'ı apar topar evlendirir. Gör bak, aha buraya yazıyorum.
Evde kalmış bir kız. Bugüne kadar hiç evlenmemiş. Kim alacak ki onu?
Ama işte soyadı Payidar. Talibi çok olur.
Seni çağırıyor. Hayırdır?